Selam dostlar, ben Erol. Şu anda bu piyasada alınabilecek en iyi on telefona teker teker bakacağız. Ama sizden şöyle bir isteğim var. Eğer ki telefon alacaksanız çok çok acele etmeyin. Çünkü genellikle bu sezon telefonların yeni çıktığı sezon ve fiyatların bir tık fazla olduğu bir sezon. Mesela şimdi Xiaomi'nin on beş T serisi çıktı. Bu telefonlar gerçekten güzel olmasına rağmen fiyatları bir tık yüksek. Fiyatının düşmesini bekleyin. Samsung Galaxy S yirmi beş Fan Edition var. Bunun da fiyatı yılbaşı gelmeden yine ufaktan da olsa düşecektir. Ama çok da yılbaşına bekletmeyin. Yani bir ay sonra filan baktığınız fiyatı düşmedi, yine bu modelleri tercih edebilirsiniz. O zaman gelelim sponsorsuz bir şekilde kendi seçtiğim telefonları sizlerin önüne teker teker sunayım. Ama eğer ki videoyu beğenirseniz de videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bu tarz videolardan da haberdar olmak isterseniz alt taraftan abone olarak ve zil sesini açarak bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunu da yaptıysanız gelin ilk uygun fiyatlı gerçekten alınabilecek en mantıklı telefonumuzdan yani Samsung Galaxy A yirmi altıdan başlayalım. Şimdi öncelikle fiyatına baktığımızda bu telefonun fiyatı on iki bin T L ve bana göre şu an en düşük fiyata alınabilecek farklı bir cihaz bulunmuyor. Bulunsa bile sizi bir iki sene sonra maalesef ki pişman edecektir. Bu telefonu alırsanız sizleri yine uzun seneler boyunca götürecektir. Özelliklerine de baktığımızda ekran kısmında altı nokta yedi inçlik Super AMOLED yüz yirmi hertz destekleyen ve sürekli açık ekran desteği bulunan Corning Gorilla Glass Victus Plus camıyla da korunan bir ekrana sahip. Ekran kısmında ortalama bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim ama bence yine kendi fiyat segmentine göre yeterli. beş bin miliamper bataryası ortalama kullanımda bir günü çıkartabiliyor. yirmi beş wattla da birlikte bir yüz dakika içerisinde telefonun şarj olurken ek olarak da kablosuz şarj desteği bulunmuyor. Kutusundan da maalesef ki adaptör çıkmıyor. Ana kamerası elli megapiksel ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. O I S desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebilecekken özellikle gündüzleri güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Geceleri ise az bir şey de olsa idare ediyor. İkinci ve üçüncü kamerası yakın çekim ve geniş açı kamerası. Bunlar da gündüzleri güzel performans verse de geceye geldiğimiz zaman maalesef ki çok yüksek performans vermiyor. Ayrıyeten arka tarafta maksimum dört K'da otuz F P S, bin seksen p'de ise altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Ön kamerası ise on üç megapiksel ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bu da gündüzlere yine yeterli ama geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans alamazsınız. İşlemci kısmında Samsung'un Exynos bin üç yüz seksen işlemcisiyle birlikte AnTuTu kısmında altı yüz bin puanları alabiliyor. Çoğu oyunu orta ayarlarda altmış F P S'te oynatabilecekken P U B G yine yüksek ayarlarda kırk beş F P S'te oynatabiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından kolayca kalkaması da yine kalkabilecektir. Uzun yıllar boyunca da yine sorun yaratmayacaktır. Hafıza kartı desteği de ayrıyeten bulunuyor. beş G desteği, N F C desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları yeterli. Mono hoparlörün kalitesini idare ettiğini söyleyebilirim ama çok yüksek performans vermiyor. Parmak izi okuyucusu yan taraftayken en büyük artısı dediğim gibi altı yıl güncelleme alacak olması. Bununla birlikte bu telefonu iki bin otuz bir yılına kadar güncel olarak kullanabileceksiniz. Diğer bir telefonumuza geldiğimizde yine aynı seriden karşımıza çıkıyor. Yani Samsung tarafından Samsung Galaxy A otuz altı modeli. Bunun da fiyatı on beş bin T L ve bana göre uygun fiyata yine alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Hatta A otuz altı bana göre yani eğer ki bütçeniz kısıtlıysa ve hani bir tık da on beş bin T L'lere yaklaşıyorsa alınabilecek en iyi cihazlardan bir tanesi. Özelliklerine de baktığımızda
altı nokta yedi inçlik Super AMOLED yüz yirmi hertz destekleyen bin iki yüz nitlik parlaklığa sahip Corning Gorilla Glass Victus Plus cam ile gelen bir ekrana sahip. Ekran kısmında yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ama çok üst seviyede özelliği bulunmuyor. beş miliamper bataryası ortalama kullanımda bir günü çıkartabiliyor. kırk beş wattla da birlikte ortalama olarak bir saat içerisinde telefonu şarj edebiliyorsunuz. Bunun yanında ana kamerası elli megapiksel ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. O I S desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Kalite olarak bu seviyedeki bir telefon için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Geniş açı ve yakın çekim kamerasının da yine başarılı olduğunu söyleyebilecekken dört K'da otuz, bin seksen p'de altmış F P S desteği var. Ön tarafta ise yine başarılı olan on iki megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip dört K'da otuz F P S çekebilen ön kamera sensörü var. Burada da yine kaliteli içerikler çıkartabiliyorsunuz. İşlemcisi Snapdragon altı Gen üç işlemcisiyle birlikte geliyor. AnTuTu on kısmı neredeyse yedi yüz bin puanları alabilecekken ek olarak çoğu oyunu yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatabiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından da yine kalkabiliyor. Ayrıyeten arka tarafımız cam, yan taraflar plastik olarak geliyor. beş G desteği, N F C desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörün kalitesinin yeterli olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor ve altı yıl güncelleme ile birlikte en mantıklı telefonlardan bir tanesinin A otuz altı olduğunu söyleyebilirim. Kutusundan da maalesef ki hiçbir şey çıkmıyor. Bu da küçük bir eksi.
Diğer bir telefonumuz ise Honor dört yüz. Fiyatı on sekiz bin T L ile on dokuz bin T L arasında değişiyor. Farklı bir seçenek de maalesef ki bu fiyat skalasında bulunmuyor ve Honor dört yüzü aldığınız zaman çoğu konuda baya baya sizi öne geçirebiliyor. Yani Honor dört yüz A otuz altıya göre biraz daha başarılıyken çoğu konuda da sizlere kısaca tatmin edecektir. Özelliklerine de baktığımızda ekran kısmında AMOLED yüz yirmi hertz destekleyen beş bin nitlik parlaklığı sunan ve H D R desteğiyle birlikte gelen yeterli bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmında altı bin miliamper bataryası yedi saatlik bir ortalama ekran süresi verebiliyor. Ortalama kullanımda bir günü çıkartabiliyor ve seksen wattlık kablolu şarjla birlikte kırk dakika içerisinde şarj oluyor. Ana kameramız iki yüz megapiksel, ikinci kameramız ise geniş açı kamerası on altı megapiksel. Ana kameramızda ayrıca O I S desteği var, titreşimleri engelleyebiliyor. Bunun dışında ana kameradan çektiğiniz fotoğraflar hem gündüzleri hem geceleri gerçekten kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca dört x'e kadar neredeyse kalite kaybı olmadan ana kamera kısmından fotoğraflar, videolar çekebiliyorsunuz. Geniş açı kamerasında yine yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ön kamerası ise elli megapiksel. Burada da güzel bir performans veriyor. Gündüzleri ve geceleri çektiği fotoğraflar, videolar kesinlikle yeterli. İşlemci kısmında Snapdragon yedi Gen üç işlemcisi var. Bu işlemci AnTuTu on kısmında sekiz yüz elli bin puanları alabiliyor. P U B G gibi oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te, Genshin Impact'te ise
Orta ayarlarda altmış F P S verebiliyor. Zorlayıcı işlemlerden yine rahat bir şekilde kalkabiliyor. beş G desteğimiz, N F C desteğimiz, kızılötesi sensör desteğimiz bulunuyor. eSIM desteği de ayrıca bulunurken bunun yanında sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. İstediğiniz gibi suya sokabilirsiniz. Düşmelere karşı da dayanıklı. Çift hoparlörün kalitesinin yeterli olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu da ekranın altından gelirken kutusundan da bütün aparatlar çıkıyor. Gelelim diğer bir cihazımıza. Gerçekten performans odaklı bir telefon arıyorsanız, kamera kısmı sizin için çok çok önemli değilse burada Poco X yedi Pro'yu tercih edebilirsiniz. Kamera kısmı çok da kötü değil ama yani bir Honor dört yüz kadar yüksek bir performans vermiyor. Honor dört yüzün kamerası Poco X yedi Pro'dan biraz daha güzel bir performans veriyor. O yüzden dediğim gibi kamera kısmına çok bir beklentiniz yoksa X yedi Pro'yu yirmi bin T L'ye alabilirsiniz. Özelliklerine de baktığımızda
Öncelikle ekran kısmında AMOLED yüz yirmi hertz desteğiyle birlikte geliyor. Akıcı bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Diğer özellikleriyle de birlikte kaliteli bir ekrana da sahip olduğunu belirteyim. Maksimum parlaklığı üç bin iki yüz nit. Çok çok güneşli havalarda ekranı rahat bir şekilde görebileceğiz. Dayanıklılık kısmında ise bizleri üzmüyor. altı bin miliamper bataryası bir gün ortalama kullanımda çıkartabiliyor. Oyun oynamak isterseniz de yine oyununuzu oynatabildiğini söyleyebilirim. doksan watt'la da birlikte kırk iki dakika içerisinde şarj olduğunu da söyleyebilirim. Buna ek olarak ana kameramız elli megapiksel değerinde ve f bir nokta beş diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar yeterliyken O I S desteğinin güzel çalıştığını söyleyebilirim. Gece geldiğimiz zaman ise biraz kalite kaybı oluyor. Geniş açı kamerası sekiz megapiksel değerinde. Bu da gündüzleri idare eder ama geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermez. dört K'da altmış F P S desteği bulunuyor. H D R on Plus ve log kayıtlar yapabiliyorsunuz. Buna ek olarak da ön kamerası yirmi megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip A C desteği ekleyen bir ön kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bu da gündüzleri idare etse de geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans maalesef ki vermiyor. İşlemcimiz Dimensity sekiz bin dört yüz işlemcisi. AnTuTu on kısmında bir milyon altı yüz elli bin puanları alabiliyor. Bütün oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatabiliyor. Düşük ayarlarda P U B G'yi yüz yirmi F P S'te oynatabilecektir. Zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabilecekken ek olarak da arayüzde donma kasma kesinlikle yaratmayacaktır. beş G desteğimiz var. Wi-Fi desteği Wi-Fi altı olarak geliyor. Bluetooth versiyonu ise altı nokta sıfır olarak geliyor. N F C ve kızılötesi sensörü de bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları güçlü. Çift hoparlörün kalitesinin yeterli olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken üç D Ice Loop soğutma sistemiyle de birlikte kolay kolay telefonumuz ısınmayacaktır. Eğer ki sağlam bir oyuncu telefonu alayım diyorsanız, kamerasından bir şey beklemiyorsanız Poco X yedi Pro'yu burada tercih edebilirsiniz.
Şimdi gelelim yirmi beş bin T L skalasına. Önceden burada Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition, Xiaomi on dört T gibi cihazlar olurdu. Hüzünlendim şu an. Yani bu cihazlar şu an yok. Yok.
Yani on dört T var ama on beş T çıktı. Bunun dışında S yirmi dört Fan Edition'ın fiyatı yükseldi ve S yirmi beş Fan Edition çıktı. Bundan dolayı maalesef ki yani yirmi beş bin T L sadece Poco F yedi var. Ama Poco F yedi de yine aynı Poco X yedi Pro'da olduğu gibi sadece kamera kısmı dışında diğer özellikleri mükemmel. Kamera kısmı çok yüksek bir performans vermiyor. X yedi Pro'nun bir tık daha iyi hali olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı da yirmi altı bin yirmi beş bin T L arasında değişirken yani bence buranın boş kalmaması gerekiyor. Gerçekten burayı dolduracak bir telefon arıyoruz. Honor dört yüz Pro çıkıp da desin ki ben buraya yerleşirim abi desin. yirmi beş bin T L'ye ben gerçekten domine ederim desin. Honor dört yüz Pro böyle bir şey yapsa mesela çok güzel olur. Honor markasına söylüyorum. Ya da Samsung S yirmi beş Fan Edition mı? Xiaomi on beş T mi? otuz beş bin T L'lerden yirmi beş bin, yirmi altı bin T L'lere mi çekilseniz? O fiyatlarda mı takılsanız? Yani daha yüksek bir satış rakamı elde etmek istiyorsanız yirmi beş bin, yirmi altı bin, yirmi yedi bin T L'lere satılabilirsiniz. Yani yüksek fiyatlardan az satılmak yerine bu fiyatlardan milyonlarca satılabilirsiniz. Yani umarım markalar demek istediğimi anlamıştır. Buralar boş kalmaması gerekiyor. Gerçekten burada şu an çok bir büyük açıklık var. Bunu da doldururlarsa mükemmel olur. Ama sadece şu an burada Poco F yedi bulunuyor. Bunun da özelliklerine çok değinmeyeceğim. İşlemcisi, ekranı, bataryası mükemmel ama kamera kısmı bir tık geride kalıyor. Gelelim diğer bir cihazımıza. Normalde burada da Xiaomi on dört T bulunurdu ama on beş T Pro serisi çıktığı için on dört T Pro artık eskimeye başlayacak ve on beş T Pro'nun da fiyatı illaki düşecektir. Düşecektir, umarım düşecektir. Düştükten sonra da on beş T Pro'yu da tercih edebilirsiniz. Ama on beş T Pro'nun yerine otuz iki bin T L'ye satılan Honor dört yüz Pro var. Bu da mükemmel bir telefon. Yani ekran, batarya, işlemci, kamera kısmında sizleri kesinlikle çok fazla mutlu edecektir. Ama illaki on dört T Pro almak istiyorum diyorsanız da fiyatı otuz bin T L. Yeni modele çıktı, almanızı tavsiye etmiyorum ama alsanız da sizi çok fazla da üzmeyecektir. on beş T Pro'nun fiyatı tabii ki de otuz bin T L'ye düşmeyecektir. Yani bence otuz beş bin T L'ye falan düşecektir. otuz beş bin T L'ye de yine on beş T Pro'yu da almak mantıklı. Şimdi gelelim iki tane baba cihaza. Bakın bu telefonlar gerçekten fiyatları düştüğü zaman daha demin dediğim gibi çok yüksek performanslar verecekler. otuz altı bin T L ikisi de satılıyor ve aşağı inmiyor, direniyorlar. İnin artık. Samsung Galaxy S yirmi beş Fan Edition, Xiaomi on beş T. İkisi de gerçekten mükemmel cihazlar. Gerçekten çok çok güzel özelliklerle birlikte geliyor. Özellikle Xiaomi tarafında çok güzel özellikler bulunmasına rağmen bu telefonların fiyatı yani düşmüyor abi. <laughs> Düşünsenize, niye düşmüyorsunuz? otuz beş bin otuz altı bin T L'de takıldınız. Buralarda şu an hala takılıyorlar. Bir ay sonra yüksek ihtimalle fiyatları düşecektir. Bunlar için hala beklemenizi tavsiye ediyorum. Bir ay sonra yine aynı fiyatta kalırlarsa zaten tekrardan bir video çekeceğim bir ay sonra. O zaman da alıp almayacağınızı sizlere zaten söyleyeceğim. Düşerse dediğim gibi bu telefonlardan bir tanesini gözünüz kapalı alabilirsiniz. Ama bunun dışında şu ana kadar buraya önereceğim farklı bir cihaz bulunmuyor. Sadece bu telefonlar alınabilir. Ayrıca iPhone tarafında ise iPhone on üç alınabilir, iPhone on altıya alınabilir ve iPhone on yediyi tercih edebilirsiniz. Neden iPhone on üç? Gerçekten uygun fiyatta yine güzel özellikler sunan güzel bir telefon. Eski olmasına rağmen diri olduğunu söyleyebilirim. iPhone on altıya de güncel ama tek kameralı uygun fiyatlı bir iPhone kırk bin T L'ye satılıyor. Bunu da alabilecekken bunun dışında bir de yüz yirmi hertz destekli iPhone on yedimiz var. Ya bunu da şu an düz model olarak da almak mantıklı ama bunun dışında çok fazla hani bütçeniz yoksa Apple telefonlara yönelmenizi tavsiye etmiyorum. Ve gelelim en yüksek fiyat alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi Honor Magic yedi Pro'ya elli iki bin T L satılıyor ve Xiaomi on beş Ultra, S yirmi beş Ultra gibi cihazlara kafa tutan, hatta bazı yerlerde özellik olarak önüne geçen bir telefon. Yani elli iki bin T L'ye bu telefonu verdiğinizde kesinlikle sizleri üzmeyecektir ve gerçekten çok güzel bir performans verecektir. Alacaksanız bence bu telefonu alın ama Xiaomi on beş Ultra'yı da yine tercih edebilirsiniz. Fiyatı altmış sekiz bin T L'lere kadar düştü. O da Xiaomi on yedi Ultra çıkacağı için yani beklemek istiyorsanız on yedi Ultra'yı da bekleyebilirsiniz. Yani kısaca bu videodan anladığımız şey aslında şu. Şu an bir ay daha beklemenizi genel olarak tavsiye ediyorum. Özellikle üst skaladaki telefonlar için bir tık daha bekleyin. Yani en azından bir ay bekleyin. Bunun dışında giriş seviyesi ve orta seviyedeki telefonları yine tercih edebilecekken yeni modeller çıktıkça eskilerin hem fiyatı düşüyor hem de güncelliğini kaybediyor. Bu yüzden de sizlere eski telefon aldırmak da istemiyorum. Aynı Xiaomi on dört T, S yirmi dört F ya da on dört T Pro'da olduğu gibi bunları aldırmak istemiyorum. Biraz daha beklemenizi tavsiye ediyorum. Ama bunun dışında dediğim modelleri de yine gözünüz kapalı alabilirsiniz. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince sizlere düzgün bir şekilde bu telefonları sunmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu da gelin kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.